Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Peçete.
Aa!
Ay.
Sen benim yaptığım hamurları mı aldın? Aa, ne yapacaksınız onlarla?
Bu, bu,
Şekil çıkaracak mısın onlarla Barbaros?
bu.
Hamurla şekil çıkar bence. Evet, Lego ile yapabilirsin. Aslan, Aslan. Yardım mı ediyorsun abiye? Hadi sen, aa sen de yapabiliyorsun. Aferin sana. O çok kalın biliyor musun Barbaros? Şekil çıkarman için birazcık inceltmen gerekiyor hamuru. Böyle aşağı doğru bastır. Bak şöyle bastır. İncelsin hamurun ki şekil çıkarabilesin anneciğim.
Nasıl?
Evet.
Böyle. Dur. Anne çek. Çakı. Bu tuşu. Anne.
Ya çok güzel oluyor. Barbaros, onunla bize doğum günü pastası yapsana.
Bak.
Evet, doğum günü pastası yap. Yuvarlak yap, kocaman olsun. Doğum günü pastası olsun. Ya evet, Aslan çok mutlu oldu. Aslan, hani bıçağın? Bıçağın nerede? Nerede bıçağın?
Evet.
E, elinde göstersene.
Gri. Bu gri.
Aa, ikinizinki de aynı zaten anneciğim.
Gri. O gri. O gri. Bu şey. O gri.
Aslan bebek, hadi gel şekil çıkaralım. Koy Barbaros abi. Bak, kopardım hamurdan. Hadi sen de yap bakalım.
Başıcıyorum anne.
Olsun, minik olsun. Bak şu pembe tabağın içine koyabilirsin o miniyi. Al.
Anne, e tata, e tata,
Evet, o tahta.
e tata evde.
Yok, bu tahtayı getirdim. Bu tahtada kullan.
Hı?
Bu tahtada yap anneciğim. Diğer tahta çok kayıyor altı. Yapamazsın. Hadi yapıyor musun doğum günü pastası bize?
Niye? Yok.
Neden? Benim canım doğum günü pastası istiyor.
Dedi a dedi.
Gidip alayım mı?
Hı. Hı.
Ama sen yap. Senin yapınca daha güzel oluyor. Senin elinden yemek istiyorum.
Ama
Al bunları mı istiyorsun? Bebek.
ama ama bak.
Aa! <laughs> Ay Barbaros. Ekmek mi yapıyorsun? <laughs> Ama yakala, hayır öyle olmaz. Öyle olmaz anneciğim.
Kahve. Ay ay şaka.
Hadi koy, şekil çıkar biraz. Legolardan üstüne koy. Legolardan mum yapsana ona pastaya.
Hı?
Evet. O şekilde koy, mum olsun onlar.
Çok kuvvetli. Anacık, anacık, anacık ama, anacık ama.
Azıcık mı oldu?
Anacık.
Çünkü in şey ya, çok kalın ya hamurun anneciğim.
Ana, aç bir, biraz bir daha.
Biraz daha aç, evet. Tahtanın üstüne koy. Tahtanın üstüne koy. Ha, öyle aç.
Çocuk. Bir, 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 bir bıçak, bir bıçak.
Al burada.
Bir, bir. Aa,
Evet, çok güzel yapıyorsun. Ne şekil çizdin?
bir, bir tartar.
Aslan ver tahtaya abiye. Ver tahtaya abiye. Al abisi.
Et, bak et o.
Evet, çok güzel oldu anneciğim. Ekmek yap bize.
Ben et, tu evde.
Evet, ekmek.
Bak tabii o. Bir yebi, yebi ama.
<laughs> Barbaros. <laughs> Neler yapıyorsun öyle? Ah burada. Lego mu istiyorsun? Aa. Çocuklar biz hamurumuzu yapalım. Barbaros bakalım ne şekiller verecek. Size bay bay diyoruz. Hoşça kalın. Barbaros hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay Aslan.
Bye.